Merhaba güzel insanlar. Ya bugün 1 Mayıs. Çok güzel bir gün. Yağmur yağdı demin ama şimdi yine güneş açıyor. Şu anda her şey güzel. Ya bugün birazcık dışarı çıkalım dedik. Birazcık dışarıda dolaştık. Temiz hava aldık. Bizim nehirimizin orada dolaştık. Birazcık su gördük. Temiz hava aldık dediğimiz gibi. Bayağı bir eğlendik, dolaştık. Şimdi yine eve geldik. Yorulduk. <laughs> O yüzden size de buradan pozitif enerji yollamak istedim. İyi dileklerimi dilemek istedim. Ya o gittiğimiz yerde çok insan vardı ama o kadar çok yoktu ve cadde genişti. Arabalar geçiyordu işte. Daha çok araba vardı. İnsanlardan daha çok araba vardı. Ama ya insanlar orada uzak durmayı başardılar. Yani herkes böyle kendi köşesinde dolaştı durdu diye. Yani zaten birisi hızlı birisi yavaş dediğine dönüyor. Ama birbirlerine 1 metre, 1,5 metre, 2 metre ara bırakma başardılar, yani başardık diyeyim. Yani öyle dolaştık ettik. Temiz hava aldık. Bir şekilde inşallah bir şey birinden bir şey geçmemiştir ama kimseye yaklaşmadık. Kimseyle de yakın mesafede kontağa girmedik. O yüzden uzaktan uzağa geçtik insanların yanından. Güzel bir gündü işte. Hava güzeldi. Şu anda da hava güzel, güneşli. Demin yağmur yağdı. Ama yağmur da biraz gerekiyor. Çiçekler, böcekler <laughs> hep susuz kalmıştı. Kaç günlerdir yağmur yağmamıştı. O yüzden biraz yağmur, biraz güneş idare ediyoruz işte. Ama yağmur da gerekli. O yüzden yağmurumuzu da seviyoruz. Güneşimizi daha çok seviyoruz tabii ki. Ama yağmur şart. <laughs> O yüzden birazcık sevinçliyim. Çiçeklerim de sulandı. Her gün her gün sulamada artık <laughs> yoruldum. <laughs> Yorgunluk değil sonuçta ama yani hep onları düşün, onlara bak. O yüzden yağmur yağarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha çok su alırlar. Ya işte şimdi de güneş açtı. Dedim güneş açmışken hemen bir dışarı çıkayım. Bir 5 dakika size pozitif enerji yollayayım. Kuşların sesini duyuyorsunuz. Kuşlar da size pozitif enerji veriyor. Ötmüyorlar şu anda. <laughs> Ya ama ben duyuyorum ama siz de burada. <laughs> Siz duyuyorsunuzdur. Arada bir kuşcağız bana eşlik ediyor. <laughs> Ya o da size buradan pozitif enerji yolluyor. Ben de pozitif enerji yollayayım. Yani işte dediğim gibi güzel bir gün geçti. Sizin de umarım güzel bir gününüz geçmiştir.
Ya işte herkes birbirine bir şekilde dikkatli olmaya çalışıyor bu zamanda. Yani biz de işte dikkatli olmaya çalıştık. Dışarıdaki insanlar da artık yavaş yavaş her şey normale dönmeye çalışıyor. Orada da görüyorum işte maske takıyorlar. Burada maske takmak zorundalar. Maske taktıkları zaman yani daha iyi hissediyorlar kendilerini. Bazıları diyor aman maskeyi ne yapacakmışım falan, o neye yarayacak falan. Ama en azından hiç yani o kadar çok bir şey yaramaz ama en azından kendi kendinizi korursunuz. Bir de karşınızdakini zaten koruyorsunuz. O yüzden o karşınızdaki de sizi korursa birbirimizi korumuş oluyoruz. O yüzden daha bir şekilde hijyenik oluyor. Tabii ki maske olduğu zaman da yine mesafemizi korumak zorundayız. Çünkü maske bizi korumuyor. Yani o kadar korumuyor. O yüzden kendi mesafemizde yine kendimiz belirlememiz lazım. 1,5 metre ile 2 metre arası en azından mesafemizi koruyalım. Ondan sonra da gerisi kendiliğinden gelir. Ya işte maske biraz zor. Yani evvelsi günler çok sıcaktı burası. Ondan dolayı maske takmak birazcık zor geldi diyeyim. Yani ben böyle bir yarım saat arayla, yani yarım saat boyunca taktım. Artık altında <laughs> böyle ıslak bir hale geldim kendi nefesimden. O yüzden yani kendi yapılmış, yani dikilmiş maskelerden kullanıyorum. Hem onlardan kullandım hem endüstri maskelerinden kullandım. Yani değişik değişik maskeleri deniyorum ben şu anda. Ama hangisi iyi hangisi kötü tabii ki bilemeyeceğim. Ama kendi yapılmış yani dikilmiş maskeler iki kat. Arasına da böyle kağıt havlu koyuyorum. O kağıt havluyu çıkarabiliyorsunuz tabii ki. Yani en azından o mikropları oradan birazcık filtre edilmiş diye düşünüyorum. Onlara daha sık çıkarırsak, değiştirirsek biraz biraz kendi kendimizi avutmuş oluruz. Ama onları da çıkarırken, değiştirirken ya da maskeyi ellerken çok dikkatli olmamız lazım tabii ki. Çünkü dışında virüs olabilir. Ona ellerken ya da çıkarırken, takarken eldiven falan taksak daha iyi olur. Ya da hijyenik ellerimiz falan olursa daha iyi olur. Ondan sonra işte ona çok dikkat etmemiz lazım. Kendi yapılmış, yani kendi kendi diktiğimiz maske ya da başkalarının, bizim dikişçimiz diktiydi. O yapılmış maskeleri sık sık yıkamamız lazım. 60 derecede en azından yıkamamız lazım. 90 derecede kaynatsak tabii ki daha iyi olur.
Onları yani bir gün takarsak ikinci günü kesinlikle yıkayalım. Yani böyle 4-5 hafta <laughs> aynı maskeyle dolaşmayalım. İşte ben de iki tane maske taktım. Yani değiştirdim işte. Onları yıkayacağım. Arada endüstri maskesi taktım. Filtreli, filtresiz hepsini deniyorum şu anda. Bulduğum maskeyi alıp hemen takıyorum, deniyorum falan. Ama işte onlarda da nefes alma zor oldu. Onlar da çünkü bir şekilde artık bayağı bir kalındı herhalde. O yüzden nefes almak bazen <gasps> zor oldu böyle arada <sighs> açıp <laughs> insan olmadı mı bakıyorum sağa sola, hemen açıp nefes alıyorum falan böyle. O yüzden yani işte kimin için ne hangi maske iyi olur, nasıl olur, iyi olur bakmamız lazım işte. Çok zor yani hangi maske doğru, hangi maske yanlış bizim için. Onu işte kendiniz karar vermeniz lazım. Kendinizi hangi maskeyle iyi hissediyorsanız onu kullanın diye düşünüyorum. Ama yani hiç maskeden kendi yaptığınız, kendi diktiğiniz maske tabii ki daha iyidir. O yüzden maske takın. Maske şart. Ama işte çok çok zor. Dayanın, dayanıklı olun. Bir şekilde halledeceğiz bunu. İnşallah bu zamanlarda geçecek. O yüzden size pozitif enerji yolluyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Etrafınızdakilere de iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyorum.